Merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolardan haberdar olmak için. Evet sevgili arkadaşlarım, bu videomda sevgililer gider, dostlar kalır. Bu videonun konusu sevgililer gider, dostlar kalır. Sizlerle bunu konuşacağım. Hayatımıza sevgililerimiz girer. İlkokuldan, ortaokuldan, liseden, üniversiteden, iş hayatından kısa süreli de olsa, uzun süreli de olsa hepimiz aşklar yaşarız. Hani ben nice aşklar yaşadım deriz ya. Tabii ki bu aşksa ya da aşk olduğunu zannediyorsak, hem siz zannediyorsanız hem karşı taraf zannediyorsa. Bakarsınız bu sevgililer zaman içerisinde ya bir yere gitmek zorunda kalır, ya siz başkasına aşık olursunuz, ya o başkasına aşık olur, ya da hiç kimse kimseye aşık olmaz, hiçbir şey yokken aramamaya başlar. Ama bir bakmışsınız sevgilileriniz gitmiş. Yanınızda kim kalmış? Dostlar. O yüzden ben her zaman şunu söylüyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Dostunuzun kıymetini bilin. Dostlar sevgililerden çok daha önemlidir. Çünkü sevgililer bencil olur. Sevgili olanlar ve aldatan kişiler bencildir. Beni sevsin isterler. Sizi sevmediği zaman da hemen Allah belanı versin demeye başlarlar. Aldatılanlar da böyle, yani Allah senin belanı versin, cezanı versin diye söylerler. Ve gider onlar da intikam almak için başkalarıyla aldatırlar. Ve şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar, kesinlikle benim hayatımda dostların yeri daha bir başkadır. Çünkü bakıyorum hayatıma birisi ya da girmiş girmemiş her insan gibi kim var yanında senin? Dostun oluyor. Yani bu herkes için geçerli. Tabii ki evliliklerde eşiyle sevgililiğin yanı sıra dost olmayı becerebilen insanlar da var. Bu sizin evliliğe ve ilişkilerine açıdan baktığınızla alakalı olan bir şey. Aslında sevgili arkadaşlar, her şey beyinde bitiyor, biliyor musunuz? Her şey beyinde bitiyor. Yani evliliğe bakış açınız, ilişkilere bakış açınız, sevgili olmak, dost olmak. Şimdi sevgilinizle de dost olabilirsiniz ama bir olunacak kişi vardır, bir olunmayacak kişi vardır. O yüzden bunların ayrımını yapmak çok önemli. Ama bakıyoruz Türkiye toplumunda insanlar genelde çok kıskanç. Yani erkek de çok kıskanç, kadın da kıskanç. Hep erkeklerin adı çıkmış ama aslında kadınlar daha çok kıskanç. Kadınlar sevgililerini başkasıyla paylaşmak istemiyorlar. Erkekler ise erkekler de paylaşmak istemiyorlar. Ama emin olun kadınlar daha fazla kıskanıyor, özellikle birbirlerinden kadın birbirlerine. O yüzden sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, insanın hayatında dostluk daha önemli. Aşk bitebiliyor. Aşk ruhunuza iyi gelmesi gereken bir duygu. Mutlaka aşık olunması gerekiyor. Mutlaka sevgilinizin olması gerekiyor. Mutlaka bunlar normal şeyler. Yani ruhunuzun da doyuma ulaşması gerekiyor. Ruhunuzun iyi şekilde doyuma ulaşması lazım sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu sevmek ve sevilmek ihtiyaç. İnsanın dünyasında var olan bir ihtiyaç. Yani hayat demek sadece çalışmaktan, işe gitmekten, para kazanma derdinden ibaret demek değildir. Aynı zamanda insanın duygusal ve bedensel ihtiyaçları vardır. O yüzden bu ihtiyaçları çerçevesinde gitmek gerekiyor. Ama bakıyoruz genelde insanların hayatlarında bir eşleri var ya da sevgilileri var. Diğerleriyle de görüşüyorlar. Ama hep diğerlerini garanti altında zannediyorlar. Bu düşünceyle çok yanılıyorlar. Aslında hiçbir şey garanti değildir. Bakmayın siz orada bir köşede bıraktığınız sevgilinizin boş durduğunu zannetmeyin. Onun da hayatına birileri gidebilir. Onun da hayatında birileri olabilir. O da hayatına birilerini sokabilir, çıkarabilir. Yani kusura bakmayın ama siz orada fink atarken o da sizi bir köşede sizi bekliyor olacak hali yok. Hangi çağda yaşıyoruz? Kimse kimseyi beklemez. Ve beklemesinler de. Kadınlara da şunu söylüyorum. Bir köşede erkekleri beklemeyin. Madem ki onlar arayış içerisindeler, madem ki sizi aldatıyorlar, gidin siz de başka kişi bulmaya çalışın. Yani aldatacaksanız da aldatın. Bundan çekinmeyin. Neden? Çünkü kadınların en büyük hatası erkekleri beklemek. Beklemek doğru bir şey değildir. Harekete geçin. Bu sizin tabii ki benim insanist konuşmam. Yani aynı şekilde kadınlar sürekli aldatıyor olsa erkeklere derim. Yani onu beklemeyin. Birini beklemenin bile bir anlamı olması gerekir. Boşlu boşuna beklemenin herhangi bir anlamı yoktur ki. İnsan hayatta amaçsız yaşıyorsa boş yaşıyordur. İnsan hayatta bir amacı olması gerekir sevgili arkadaşlar. Bakınız şimdi ben mesela size video yapıyorum. Benim amacım ne? Sizleri çeşitli konularda bilgilendirmek, aydınlatmak. Bu bilgilerim de bu bilgilerimin emeğinin hakkını alabilmek. Çünkü ben bu bilgileri edinebilmek için o kadar çok kitap okudum ve araştırma yaptım ki sizlerin karşısına olabildiğince boş çıkmamaya ve emin olmadığım bir bilgi hakkında da konuşmak istemiyorum. Yani emin olduğum şeyler hakkında konuşmak istiyorum. Söylentilere değil, gerçeklere bakmak istiyorum. Gerçekleri görmek istiyorum. Çünkü söylentiler inanın umurumda değil. Yani insanların ne dediğine, ne ettiğine kafayı takacağımıza icraata bakmak en iyisidir diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, insan hayatında dostlar sevgililerden daha önemlidir. Dostlarımızın kıymetini bilelim, birbirimizi ziyaret edelim. Dostluk kadın erkek dostluğu da olur, kadın kadına dostluğu da olur, erkek erkeğe dostluğu da olur. Bu sizin arkadaşlık boyutunuza, arkadaşlık ritminize göre değişir. Kadın kadına dost olmaz, erkek erkeğe dost olmaz, kadın erkek dost olmaz diye bir şey yok. Sanki her erkekle ya da her kadınla ilişkiniz mi oluyor? Hayır. Dost olur. Bu ilişki durumunuza göre değişir. Yastığa başınızı koyduğunuzda kimlerin dost, kimlerin düşman olduğunu çok iyi bilirsiniz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Allah gerçekten sizin iyiliğinizi isteyen ve sizi iyiye motive eden insanlarla karşılaştırsın. Yerli yabancı fark etmiyor. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için beğen tuşuna basmayı unutmayınız sevgili arkadaşlarım. Bye.